Şimdi arkadaşlar bu soruya göz attığımızda y eşittir x kare eksi dört x eksi dört parabol üzerindeki bir m virgül n noktası var. Buna göre m artı n toplamını alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi şunun Türkçe meali neydi arkadaşlar? Ben fonksiyonda x yerine m koyarsam sonuç n çıkar. Yani f m eşittir m kare eksi dört m eksi dört eşittir neymiş? M. Peki bizden neyin en küçük değerini istiyor? M artı n. M artı m kare eksi dört m eksi dört eşittir. Ne oldu arkadaşlar? M kare eksi üç m eksi dört. Bu bir parabol değil mi arkadaşlar? Bunun alabileceği en küçük değer diyorsa tepe noktası değil midir yine? O zaman ben ne diyeceğim? R eşittir eksi eksi üç bölü iki çarpı birden R ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? üç bölü iki çıkacaktır. Şimdi alabileceği en küçük değer kaçtır derken şurada yine yazmıyor muyuz? Nedir? dokuz bölü dört eksi üç çarpı üç bölü iki eksi dört eşittir. dokuz bölü dört eksi dokuz bölü iki eksi dört eşittir. Ne olur? Eksi dokuz bölü dört eksi dörtten eksi yirmi beş bölü dört olarak bunu bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Şimdi bir başka soruya bakalım. Diğer sorumuz tepe noktası diyor arkadaşlar. Biraz önce ben tepe noktası nasıl anlattım? T, R virgül K iken fx A çarpı x eksi R'nin karesi artı K değil mi? Bakıyorum A burada dört. Hemen şurayı sıfıra eşitleyin arkadaşlar. X eksi bir eşit sıfırdan x eşittir bir. Şurası da ne? K. Yani tepe noktası şurası birdi. bir virgül eksi üç.
Tepe noktası ortak diyorsa şunda buna eşit olması lazım değil mi? İçerik sıfır eşit de x artı m eşittir sıfırdan x eşittir eksi m. Peki şurası da k değil miydi? O zaman ne olacaktır? Eksi m virgül k eksi iki eşittir bir virgül eksi üç. Eksi m buradan birden m eşittir eksi bir. Arkadaşım k eksi iki buradan eksi üçten k buradan ne çıkar? Eksi bir. Yani m artı k dediği eksi bir eksi birden eksi iki olarak bulabiliriz arkadaşlar. Formülleri de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Şimdi bir parabol ve bir doğru arasındaki muhabbete bakalım burada. Ne diyor arkadaşlar? Ne diyor? Y eşittir x kare eksi beş x artı bir parabolü y eşittir y eşittir x eksi sekiz doğrusuna teğet. Ortak çözüm yapmıyor muyduk? X kare eksi beş x artı bir x eksi sekiz x kare eksi altı x artı dokuz eşit sıfır. Burası x eksi üçün karesi değil mi? X buradan ne çıkacaktır? üç. Şimdi üç olduğu için bakın şöyle bir parabol, kollar yukarı doğru. Bu bir doğru. Ne olacak? Şu noktaları sormuyor mu bize? Teğet olduğu için ne olacaktır? Şöyle bir şey olmayacak mı bu? E şimdi burası üç virgül. Burada da koysam, burada da koysam aynı şey çıkması lazım değil mi? Y eşittir üç eksi sekizden ne olacaktır? Eksi beş. Şurası eksi üç, üç virgül eksi beş noktası olarak yazabiliriz. Her ikisinde de aynı sonucu vermek zorunda arkadaşlar. Oldu mu? Koordinatlarımız neymiş? Eksi ve üç virgül eksi beş noktasıdır. Şimdi şöyle bir soru var arkadaşlar. Tahtayı temizleyelim. Sorumuz ne diyor? Sorumuz diyor ki y eşittir x kare parabolü verilmiş. X kare parabolün içerisine bir tane kare çizilmiş. C noktasının koordinatları toplamı sekiz olduğuna göre A'nın yani şu noktanın alacağı değer kaçtır? Şimdi sevgili kardeşim, şurada bütün kenarlar birbirine eşit değil mi? Şuradan ben bir A değeri versem, yerine koyduğumda şurası A virgül A kare noktası olmayacak mıdır? Şu B'nin olduğu yer. Şurası da kaçtır? A kare birim değil midir? Kare olduğu için A birim, A birim, A birim, A birim. O zaman C dediğimiz arkadaşlar C A virgül A kare artı A şeklinde tamam mı? Tanımlayamaz mıyız? Apsis ordinat. Ne diyor? Koordinatları toplamı sekiz. Koordinatları toplamı A artı A kare artı A eşittir sekiz. A kare artı iki A eksi sekiz eşittir sıfır. A buradan ne olur? Çarpan ayıralım. X artı dört çarpı x eksi iki eşit sıfır. X buradan A, şurası A, burası A. O zaman A buradan eksi dört, A buradan iki. Şimdi bakın pozitif tarafta verdiğim için eksi dört olamayacağından dolayı A'mız kaçtır? iki. Peki A nedir? sıfır verdiği zaman A kare değil miydi? O zaman A noktası sıfır virgül dört şeklinde yazabilirim. A yerine iki yazdığımda çıkacaktır arkadaşlar. Bizim parabolümüzde bu şekilde içerisinde farklı şekiller verebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Kare, dikdörtgen, üçgen, eşkenar üçgen özellikle veriyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Oldu mu? Şimdi başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Yine bir doğruyla bir parabol. Şimdi arkadaşlar ne olacak? Hemen x kare, aklıma ilk gelen şey ortak çözüm. X kare artı x artı p eksi bir eksi üç x artı bir. Teğet diyor. Teğet olması için delta neydi? sıfır olacak. At karşıya. X kare artı dört x artı p eksi iki eşittir sıfır. Hemen delta'ya bakıyorum. on altı eksi dört tane p eksi iki. Burada bir var çünkü. Eşit sıfır. dört eşittir p eksi ikiden. P buradan ne çıkacaktır? altı çıkacaktır arkadaşlar. Bu da basit bir soruydu. Unutmayın arkadaşlar. Parabol doğru ya da parabol parabol verildiği zaman eşitleyip buradan yeni bir ikinci derece denklem ya da parabol parabol olsa birinci dereceden bir doğru denklem de çıkabilir. Bir tane denklem çıkabilir. Ortak çözüm yapıp arkadaşlar x değerlerini bulmaya çalışacağız burada. Şimdi yine bir parabolle doğru arasındaki ilişki var. Soruya bir bakalım. Soru ne diyor? Soru şunu diyor. Diyor ki y eşittir iki x eksi n artı üç doğrusu. Şu doğru. Bakıyorum. X ekseni nerede kesmiş? Eksi birde. Ne demek bu? Y eşittir. X eşittir eksi bir için y ne olur? sıfır. Yazalım. iki çarpı eksi bir eksi n artı üç. Ne olur? Eksi iki eksi n artı üç eşittir sıfır. N buradan ne çıkar? bir. Demek ki arkadaşlar doğru denklemimiz iki x artı iki olacaktır. Problem yok. Şimdi burada bir de bakın. Tanıdık şeyler değil bunlar. Fx'i de yazarsak işlem tamam değil mi? Nedir fx'imiz? Söyleyin. Baş katsayıyı bilmiyorum. X artı bir. Eksi olduğu için eksi oradan. Burası x eksi beş. Peki x'e sıfır verirsem sonuç ne oluyormuş? Yani sabit terim neymiş? Eksi on. F sıfır a çarpı bir çarpı eksi beş eşittir eksi on. Buradan a ne çıkacaktır? iki. Peki fx yazıyorum. iki tane çarparsak x kare eksi dört x eksi beş değil mi arkadaşlar? Şimdi şu üçgenin alanını istiyor bizden. Üçgenin alanı için zaten taban ne? altı. Şu yüksekliği bulmak için ortak çözüm yapıp şu ordinatı bulmam lazım değil mi arkadaşlar? Hemen parabol belli, doğru denklem belli yazıyorum. iki tane x kare eksi dört x artı eksi beş eşittir iki x artı iki. X kare eksi dört x eksi beş eşittir ikiye böldüm x artı bir. X kare eksi beş x eksi altı eşittir sıfır. X buradan eksi bir, x buradan altı. Arkadaşlar eksi bir, şurası da neymiş? altı. Şurada ya da parabol yerine koy. Sonuçta ortak çözüm yaptık. Y ne olur? iki çarpı altı artı ikiden on dört çıkmayacak mıdır? Şimdi şu üçgenin alanı için yüksekliğimiz şurası altı virgül on dört. Taban kaç? altı. Yükseklik kaç? on dört. altı çarpı on dört bölü ikiden sonucumuz kırk iki olarak bulabiliriz arkadaşlar. A B C üçgeninin alanı. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi burada yine bir doğru ve bir parabol. Ne diyor burada? Şunu söylüyor bana. Şu neydi? Hatırlayalım, hemen hatırlıyoruz. X ekseni kestiğinde A, B, Y ekseni kestiğinde B. O zaman X bölü A artı Y bölü B eşittir bir değil miydi? O zaman X ekseni nerede kesmiş? ikide. Y ekseni nerede kesmiş? altıda. Zaten baş katsayısı ne parabolün? Eksi bir. A'sı eksi bir. Şimdi ben ne anlamı, buradan ne anlam çıkartıyorum? F ikinin sıfır, F sıfırın altı. F sıfır demek sabit terim demek değil miydi? O zaman Fx buradan B eşittir altıdır direkt diyemez miyim? Derim. Fx ne oldu? Eksi x kare artı ax artı altı. Şunu yapalım arkadaşlar. Bu da nedir? F iki.
Eksi dört artı iki a artı altı eşittir sıfır. iki a artı iki eşittir sıfır. A buradan ne çıkacaktır? Eksi bir. Bizden zaten ne istiyor? A değerini istiyor. O yüzden A değerimiz ne olacaktır? Eksi bir olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu analitik geometri candır. Bunu bilmek mutlaka gerekli. Fonksiyonları bileceğiz. Bunlar hep birbirine bağlı arkadaşlar. Arda arda öğrenmemiz gereken konular bunlar. Şimdi şu soruya bakıyoruz. Burada ne diyor? Grafikten ben şimdi önce soruyu okuyacağım ama grafikten ne anlıyorum? Bakıyorum. Grafikte şunu anlıyorum. Tepe noktası nerede kardeşim? Güzel kardeşim söyle bana nerede? Y ekseni üzerinde. O zaman nedir? R'si sıfırdır. R'sinin sıfır olması eksi b bölü iki a'nın sıfır olması demek değil miydi? E, bu tür ifadeler sıfır olması için kesinlikle b'nin olması lazım. Sıfır. Zaten tanım olarak vermedim ben en başta. Verdim. Nedir bu arkadaşım? Hemen m kare eksi birin sıfır olması gerekmez mi? Çünkü burası ax kare artı bx artı c şeklinde yazarsam m buradan ya bir ya da eksi bir. Şimdi kollar ne tarafa doğru? Yukarı. Baş katsayı ne olacak o zaman? Pozitif. O zaman eksi bir olabilir mi? Hayır olamaz. Cevabımız m değerimiz bir. O zaman fx'i yazıyorum arkadaşlar. bir yazarsam x kare eksi yirmi beş. E, sıfır eşitlersem x buradan ya beş ya da eksi beş. Şurası ne oldu? beşe eksi beş. B eksi a. beş eksi eksi beşten cevabımız on olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar sorular önce grafik bana ne anlatıyor? Bunu iyi bilmem lazım. Grafik ile verilen denklemleri bağdaştırmamız lazım arkadaşlar. O yüzden grafik çizmeyi adam gibi bileceksin, sonra yorumlayacaksın. Olay bu kardeşim. Şimdi şu soruya bakıyorum. Ne vermiş? A B'yi vermiş. A B neydi? x bir ve x iki değil miydi? Şu aradaki uzaklık kaç birimmiş? altı. Şu R dediğimiz eksi iki benim simetri eksenim değil miydi? O zaman şu eksi iki tam ortada değil miydi? Burası burası eşitse tamamı altı birimse üç birim burada, üç birim burada değil midir? Eksi iki üç eklersen burası bir. Eksi ikiden üç çıkarsan burası eksi beş. Demek ki fx fonksiyonumuz arkadaşlar. Baş katsayı bilmiyorum. A çarpı ne olur? X artı beş çarpı x eksi bir diyebilirim. Şimdi arkadaşlar m değeri nedir diye soruyor burada. Bakın şurada x'e sıfır verdiği zaman ne bulmuşum ben?
beş bulmuşum. sıfır ver kardeşim. F sıfır A çarpı beş çarpı eksi bir eşittir beş. A buradan ne çıktı? Eksi bir. Zaten kollar aşağı doğru değil miydi? Eksi bir. Fx'imizi yazıyorum ben. Eksi x artı beş çarpı x eksi bir. Eksi iki koyarsam m'yi bulurum. F eksi iki eksi üç çarpı eksi üç o da eşittir artı dokuz şeklinde buluruz. Yani tepe noktamız neymiş? Eksi iki virgül dokuz diye bir noktaymış arkadaşlar. Buradan da bu çıkıyor. Şimdi bir diğer soruya bakalım. Arada tahtayı silmek gerekiyor ama artık idare edeceksiniz arkadaşlar. Aha. Şimdi bu üniversite sınavında sorulmuş. Bunun bir modeli var arkadaşlar. Bunu her kitapta farklı farklı şekilde soruyorlar. Üniversite sınavındaki şekli şu. Fx eşittir x kare artı ax artı bir. A'nın hangi pozitif değeri için başlangıç noktasından çizilen teğetler ve diktir diyor orada. Burada ne sormuş bize? Negatif değeri için diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil çizeyim ben. Şöyle temsili bir şekil çiziyorum arkadaşlar. Şöyle burası bir orijin, şurası olsun. Çünkü nerede olduğunu, A'nın ne olduğunu, ne tarafta olduğunu şu an bilmiyorum. Şimdi A'nın negatif değeri için pozitif falan diyor. Bak şimdi şuradan ne yapıyorum? Bir tane teğet çiziyorum. Buradan da bir tane teğet çiziyorum. Bu iki teğetin ne olmasını istiyorum? Orijinden geçen doğrular y eşittir mx şeklinde değil mi? Parabolümüz de belli. Hemen ne yaparsın? Y eşittir x kare eksi ax artı dört eşittir mx. Buradan bir tane denklem bulup delta eşittir sıfır diye çözebilirsin. Bu bir işin biraz uzun kısmı. Ben ona girmeyeceğim. Bu kalıp soru oldu artık arkadaşlar. Bu tür sorularda diyeceğimiz şey şu. Delta eşittir eksi bir yaptığında istediğin şekil çıkacaktır. Nedir bu? Hemen bulalım. Deltamız ne? A kare eksi dört çarpı bir çarpı dördün ne olması lazım? Eksi bir. A kare eşittir on beş. A buradan ya kök on beş ya da eksi kök on beş. Bizden ne istiyor? Negatif değeri istediği için cevabımız eksi kök on beş olarak bulabiliriz. Burada uzun bir çözüm var arkadaşlar. Bunu girmeye gerek yok şu an için. Dediğim gibi bu bir kalıp soru oldu. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın demin söylemiştim, hep doğruyla parabol değil, parabolle parabol arasındaki ilişkiyi de sorabilirler demiştim. Şimdi nedir? Bakalım şu soruda hızlıca yapalım. Nedir bu sorunun çözümü? Şöyle, ne olursa olsun ne dedim? Ortak çözüm yapacaksınız değil mi? Nedir? X kare eksi kx artı k eşittir eksi x kare eksi altı değil mi? iki x kare eksi kx artı k artı altı eşittir sıfır. Parabolün kesişmemeleri için, kesişmemeleri ne demek? Şöyle bir şey demek değil mi? Ya da böyle bir şey değil mi? Bakın. Ya da ne olacak? Şöyle bakın. Şöyle, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi bakın. O zaman ne olacak? Delta küçüktür sıfır. K kare eksi dört çarpı ne olacaktır? A buradan iki. B buradan eksi K, C buradan K artı altı. Ne olacaktır? iki çarpı K artı altı küçüktür sıfır. Ne oldu? K kare eksi sekiz K eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Burası K eksi on ikiye K artı dört değil midir? K buradan on iki, K buradan eksi dört. Hemen şu sağ tarafı bir eşitsizlik. Şöyle küçük bunlar arkadaşlar. Bunu özellikle şöyle, şöyle, şöyle yazayım. O zaman ne olacaktır? Eksi dörde on iki. Baş katsayımız artı olduğu için eşitlik yok. Artı, eksi, artı. Negatif olduğu yerde en büyük tam sayı on iki olamayacağı için maksimum K ne olacaktır? on bir olarak burada yazabiliriz arkadaşlar. Bu soruda bu şekilde çözüm. Unutmayın, ortak çözüm.